Tüm hatlarda geçerli, sadece çark çevirerek en az üç gigabayt haftalık internet kazandıran yepyeni bir etkinlikten sizlere ve kampanyadan bahsedeceğim. Faturalar, faturasız hatlar, tüm hatlar faydalanabiliyor. Cihazın ana menü kısmına geçiyorum. Çarktan herkes faydalanabilir. Arkadaşlar şimdi burada sadece çark çevireceksiniz. Bir adet boş var. bir gigabayt var, iki gigabayt var. Boş ekranı var. Daha sonra üç gigabayt, dört gigabayt, beş gigabayt, yani ortalama zaten herkese iki hak çark veriliyor. Bir tanesi kesin boş geliyor. Bir tanesi kesinlikle internet veriyor arkadaşlar. Bundan faydalanmak için arkadaşlar çark ekranını şu anda çark e, platformunun şu anda başlatmış olduğu bu internet kampanyasından faydalanmanız için açıklama yoksa bu çarkın linkini vermeyeceğim çark uygulamasının. Arkadaşlar öncelikle bir uygulama linki vereceğim. Uygulamayı indirdikten sonra otomatik olarak sizlere linki mesaj olarak göndereceğim. Sadece uygulamayı indirip kayıt olup mesaj kısmına bakın. Çünkü ben şu anda e, çark e, sitesinin linkini verdiğim takdirde şu anda otomatik olarak zaten e, link sayılmıyor. Yani açıklama kısmına link verilmiyor. Dolayısıyla şu anda açıklama kısmına şu uygulamanın linkini verdim. Vereceğim link sayesinde buraya geleceksiniz. Buraya geldikten sonra öncelikle bu uygulamayı indirmeniz gerekiyor. Uygulamayı indirip kayıt olduktan sonra mesajlar kısmına bakın, benim düzenlediğim sistem tarafından otomatik olarak sizlere bir mesaj atacağım. Yani çark bölümünün ekranı sizlere yönlendireceğim. Sizler çarktan Ee, sadece iki hakkınız var haftalık, bilginiz olsun. Bir tanesi kesin boş geliyor. Önce uygulamaya kayıt olmak için uygulamayı açmanız gerekiyor. Açtıktan sonra burada bekliyoruz. Öncelikle şu anda sizlere şunu söyleyeyim. Google mu, e, Facebook mu ve burada telefon, burası telefon bölümü. Örnek buraya bastıktan sonra telefon bölümüyle kaydolabileceğiniz bölüm burası. Veya TikTok üzeri kayıt olun. Arkadaşlar eğer ki kaydınızı yaptıktan sonra diyelim ki bu aşamayı yaptınız veya Google üzeri veya Facebook üzeri devam ettiniz. Devam ettikten sonra yeni kayıt olmanız lazım. Bu arada size uygulama varsa kaldırın, verdiğim linkten indirmeniz lazım. Arkadaşlar link açıklama yoksa diyelim ki kayıt oldunuz, bu aşamaya kadar geldiniz ve telefon mu e, herhangi bir yöntemle kayıt oldunuz. Kayıt olduktan sonra cinsiyetinizi, doğum tarihinizi on sekiz yaş üzeri yapıyorsunuz ve bir adet profil resmi ekleyeceksiniz. Daha sonra hemen ben kaydımı yapıp geleceğim. Kaydımı yaptım ve geldim. Arkadaşlar bakın şu anda üç gigabayt internet çarkı linki bu şekilde herkese otomatik olarak gönderilmiyor. Yani ben tek tek göndermiyorum bu arada. Sadece verdiğim linkten kayıt olanlar otomatik olarak şu anda bu şekilde mesaj gidecek. Ve örnek atıyorum bakın herkese bu şekilde üç gigabayt internet çarkı gibi gibisinden zaten link gönderilmiş. Örnek olsun diye bir adet linke tıklıyorum. Örnek olsun diye üç gigabayt çark linkine şöyle bir kere basıyorum. Bizleri buraya yönlendiriyor. Buraya yönlendirdikten sonra bir adet çark hakkınız var. Üst kısımda telefon numaranızı giriyorsunuz. Göndermek istediğiniz numarayı bir adet numara tek yazabilirsiniz. Bir günde arkadaşlar bilginiz olsun ve bir adet internet tek yükleyebiliyorsunuz. yirmi dört saat içerisinde tıpkı kazandırıyor gibi bilginiz olsun arkadaşlar. Hemen örnek olsun çarkı çeviriyorum. Şöyle bir kere bir adet hakkım vardı zaten. Şöyle bir kere bastım arkadaşlar. Şu anda dediğim gibi gelen internet olursa direkt ben zaten e, bakın iki gigabayt geldi arkadaşlar. E, kumbaramıza eklendi. Ben zaten üç gigabayt aldığım için şu anda bunu alamam.
Dediğim gibi bir tanesi kesin boş geliyor. Bu arada bu diğer cihaz, yani iki farklı cihazdan kullanıyorum. Bir adet şu cihazdan kullanıyorum arkadaşlar. Bir adet bu. Şu an buna gelen üç G B'ı size gösterdim. Şu an bu farklı bir arkadaşlar. Çünkü şu an normalde bir adet boş geliyor, bir adet kesin internet geliyor. Şöyle ana sayfa kısmına geçiyorum. Tekrar Turkcell hesabımıza şöyle geçelim arkadaşlar. Şu anda ekrana görmüş olduğunuz gibi üç G B internetimiz hemen zaten mobil pazarlama tarafından bu şekilde haftalık olarak gelmiş. Link açıklama yoksa linkten kayıt olun, mesaj kısmına bakın. bir ile on dakika arası gelebilir mesaj. Yani üç dört dakika sonra gelebilir ama genellikle zaten sistem hemen gönderiyor. Çünkü ben o şekilde kayıt olan herkese otomatik olarak hemen gönderilmesi için zaten e, talep oluşturmuşum. Bu şekilde arkadaşlar sadece kayıt olup mesaj kısmına bakmanız yeterli.